Bizim araba değil mi lan o?
Oğlum amcam nasıl araba kullanıyor lan bir sağ bir sola?
Boş ver şimdi arabayı amcaoğlum. Sür sen sür, adamlar yok ortada.
Yok biz kaçırdık ya. Vallahi bak kaçırdık adamları. Boşuna uğraşıyoruz. Boşuna uğraşıyoruz.
Tamam sıkıntı yapma amcaoğlu. Olacak. Yapacak bir şey yok.
Ben bakmıyorum artık.
Sen bak ne yapacağız o zaman? Ha? Ben de bakmayayım o zaman yola.
Boşuna uğraşıyoruz.
Ulan abi diye diye az daha yakalatacaktın bizi be.
Ben ne yapayım abi ya? Dedim sana ben müsteşar olayım diye. Sen ısrar ettin.
Ne olmuş orada ya? Biri yolu mu kapatmış?
İnin bakalım beyler, inin. Yolculuk buraya kadarmış.
Bir yanlışlık oldu herhalde hanımlar. Biz bir şey yapmadık.
Hadi hadi konuşma, kaldır elleri. Kaldır, dön arkana. Haydi.
Vallahi elimdeki bu kazmayı görüyorsunuz. Beni bunu kullanmak zorunda bırakmayın. Sonra çok pişman olursunuz.
Haydi haydi. Kaldır elleri, kaldır, dön arkana. Dön. Koy elleri kaputa.
Kızlar ne yaptınız siz ya?
Sizin arkanızı topladık Veysel Efendi. Ne yapacağız başka?
Oo, Asuman. Sen ne güzel olmuşsun böyle maşallah. Sen hayırdır, ne oldu Asuman böyle? Gözlerime inanamıyorum ha.
Geç şöyle.
He?
Geç, benim dikkatimi dağıtma, geç.
Tabii Asuman, nasıl istersen.
Ramazan, o direksiyonun ne işi var elinde öyle?
Ha yenge sorma ya. Arabada ufak tefek bir aksilikler oldu da. Ondan direksiyon da elimde kaldı.
Bir şey diyeceğim ya. Öğretmen hanıma baksana ha.
Aslan yengelerim benim ya. Bedelliye bulaşmak neymiş gördünüz mü lan? Çakallar! Adeta yağmurdan kaçarken doluya yakalanmışsınız dercesine.
Veysel Efendi, ne diyordunuz siz tam anlamadım ben.
Şey diyorlardı.
Ne diyorduk ki?
Elinin hamuruyla erkeğin işine karışma mı diyorlardı. Öyle bir şey diyorlardı ya.
Ya elin hamuru falan yok. Sizin gibi eşlerimiz olduktan sonra Allah deriz ne diyelim. Ver bakayım şunu.
Tüfek almış lan. Aslan ya.
Bak ceviz ağacından he.
Aa jandarma gelin. Ha. Komutanım. Komutanım aa bunlar müsteşarız dediler de bize bak çiçek toplattılar.
Bunlar. Üçkağıtçı bunlar. Kandırıkçı. Alın bunları.